Zincirli Medresesi, el sanatlarıyla uğraşan ustaların maharetli elleriyle tekrar talebe yetiştireceği günlere hazırlanıyor. İkinci durağımız Hansaray Camii. on altıncı yüzyılda inşa edilen Hansaray Camii, günümüze kadar birçok yangın ve yıkım geçirmiş. bin dokuz yüz doksan dokuz yılından itibaren beş vakit namaz kılınmaya başlanan camide önceleri ancak cuma ve bayram namazları kılınabiliyormuş. Hansaray Camii, dini duyarlılığından uzaklaştırılmaya çalışılan Kırımlı Tatarlar için önemli bir boşluğu dolduruyor.
Kommunistlik zehri yani milletimizin içine biraz aşıladılar bu şeylerni ve çoğu halkımız böyle namaz, Kur'an, dini konularda biraz soğuklar, yani bu şeylerge yanaşmıyorlar. Bizler işte Allah'a şükür bunları yeniden böyle diriltmeye, canlandırmaya çalışıyoruz. Yani tek nasıl camimizin içinde, cema cemaatimizin arasına bu bilgilerimizni, bildiğimiz e, nasıl ilimlerini aktarmaya çalışmıyoruz. Halkla beraber çalış çalışıyoruz.
Müslüman Kırımlıların tekrar kendi özlerine doğru manevi bir yolculuğa çıkmaları bizi oldukça mutlu ediyor. Şimdi de Kırımlı Tatarların tarihi belleğini oluşturan İsmail Bey Gaspıralı Müzesi'ndeyiz. İsmail Gaspıralı Kırım'ın özgürlüğü için yıllarca savaşmış ve davası uğruna mahkum edilmiş bir lider.
Adını taşıyan bu müzede İsmail Gaspıralı ve Kırım'ın özgürlük mücadelesinin izlerini sürüyoruz. Şehirdeki gezimizin sonunda Kırım hanlarının ve Kırım'ın İslam beldesi olmasına katkıda bulunan manevi büyüklerin türbelerini ziyaret ediyoruz. Türbelerin hali içler acısı. Birçoğu Ruslar tarafından tahrip edilmiş. Geriye kalanlarsa yaşanan büyük sürgün sonrasında pazar yeri olarak kullanılmaya başlanmış. Ruslar pazar yerine dönüştürdükleri bu alandaki türbelerin içlerini ise tuvalet olarak kullanıyormuş. Neyse ki verilen büyük kavgalar neticesinde tuvalet olmaktan kurtarılan bu türbelerin Kırımlı Tatarların geleceğini inşa edecek bir kültür merkezine dönüştürülecek olması bizi rahatlatıyor.
elli altıncı yıla kadar burada cami var idi ama bizi Kırım Tatarları Kırım'dan sürgün etken soñ bu camimizi de yok ettiler. Yani Kırım Tatar, Türk kültürası coyulsun dünyanın üstünden dep böyle bir alda kaldı bir şey. Onun için bütün olup geçken kavgalar ve boş bizim yapqan çalışmalarımız ona bağlı ki bizim tarihimizi parmaqla körsetmeye şey kalsın dep bu şeye getirdik. Allah'a şükür, Allah'ın yardımcısıyla bir otuz sekiz gün akşam gece qartlarımız, yaşlarımız, bitaylarımız, qadınlarımız, erkeklerimiz burada durduk, boşat boşat dep herhalde kavganen Allah'a şükür boşandı.
Belli ki yaşanan sürgün çok şeyi alıp götürmüş bu kadim kentten. Çok şey kaybettirmiş Kırımlı kardeşlerimize. Bu acımasız sürgün Osmanlı zamanında yapılan camileri, sarayları, türbeleri ve en önemlisi de insanlara benliklerini kaybettirmiş. Geriye sadece yıkık dökük tarihi yapılar ve eski fotoğraflar kalmış. Şehirde yaptığımız bu gezinin ardından partner kuruluşumuz olan Kırım Gençlik Cemiyeti'nin deposuna gidiyoruz. Bu kuruluş İ H H İnsani Yardım Vakfı tarafından Türkiye'de eğitim görmeleri sağlanan Kırımlı Tatar gençlerin oluşturduğu bir cemiyet. Sıcak bir karşılamanın ardından Cemiyet Başkanı Sımaver Seyit Veliyev ve genç kardeşlerimizle bölgedeki çalışmalarımızla ilgili bir planlama toplantısı yapıyoruz. Toplantının ardından yorucu geçecek bir sonraki gün için dinlenmek üzere geceyi geçireceğimiz misafirhaneye gidiyoruz.
Kırım'daki ikinci günümüz. Başkent Akmescit'e bağlı Radnikova'daki Gençlik Merkezi'nin deposundayız.